Start verildi ve koşu başladı. 5 numarada Faust Gaya rakiplerinden 7-8 boy sonra başladı. 7 numarada Bak Yavru da 3 boy kadar geç çıkış yaptı. İlk metrelerle birlikte bariyer dibinden atak yapan 8 numarada Semih Star dışında 4 numarada Tuğçem önde buluştular. Bu tayların dışına da bir diğer süratli isim 3 numarada Yağmur Güzeli geldi. Şimdi ortadaki 4 numarada Tuğçem Asfrak'ta önde. Bariyer dibinde 8 numarada Semih Star dışında Yağmur Güzeli takipteler. 2 boy kadar gerilerinde. Dışta 12 numarada Selmin Hanım 4.lüğe girdi. Daha sonra bariyer dibinde 1 numarada Sultan Beşir 5. sırada, 2 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 9 numarada Külünçe Rüzgarı yer tuttu. Hemen dışına 6 numarada Altın Eken geldi. 2 boy kadar gerilerinde içeride 2 numarada Yeşil Oba şeklinde safkanlar virajı dönüyor. 4 numarada Tuğçen virajı az farklı önde döndü, hemen dışına 3 numarada Yağmur Güzeli atak yaptı. İçeriden 6 numarada Altın Eken kendini gösterdi. Daha geriden en dıştan da 12 numarada Selmin Hanım. Bu şekilde safkanlar son 200 metreye yaklaşmak üzere. Şimdi ortadaki Tuğçen yine az farklı önde. Dışından 12 numarada Selmin Hanım atağa kalktı. İçeriden de 6 numaralı Altın Eken'in atakları var. Dıştaki 12 numarada Selmin Hanım az farklı liderliği aldı. Bariyer dibine 2 numarada Yeşiloba daldı. İçeriden 2 numarada Yeşiloba geliyor. 2 numarada Yeşiloba kazanıyor. 12 numaralı Selmin Hanım ikinci, 6 numaralı Altın Eken üçüncü, 3 numaralı Yağmur Güzeli dördüncü, 1 numaralı Sultan Beşir yarıştan 5. olarak ayrıldı. 2 numaralı Yeşiloba Mehmet Nuri Sunkar'la kazandı. 10 numaralı Kutlu Alp Eküriydi.